Yaprak dökeceksiniz, zorlanacaksınız. Size her şey bitti diyecekler. Umudunuz kırılacak, birçoğunuz pes edecek. Bazılarınız hatalar yapacak, pek azınız sabredecek. Ve sadece sabredenler kazanacak. Her zaman olduğu gibi. Evet, kripto paralarda kazanmanın kilidi sabretmek. Bunun haricinde küçük yatırımcının yapabileceği pek de fazla bir şey yok. Sadece sepetlerini doldurabilmek adına ekstra yapabileceği şeyler olabilir. Bunların dışında kısa vadeli, orta vadeli planlamalarında sabır ve stratejiye bağlı kalmaktan başka çareniz olmadığını söylemek isterim. Çünkü büyük isimler, ülkeler ve olaylar genel olarak istediğimiz ve planladığımız gibi ilerlemeyecek. Bu her zaman böyle olacak. Fakat biz bir hedef koyarak bu hedefe bağlı ilerleyişimizi küçük yatırımcı olarak uzun vadeli sabrederek sürdüreceğiz. Bu süreç içerisinde başımıza belalar gelebilir, portföyümüzde sakatlıklar yaşayabiliriz, İçeriden bazı kan kayıpları yaşayabiliriz. Bunların hepsini tolere edebilmek açısından sizlere bahsetmiş olduğum mantıklar ve planlamalar çerçevesinde hedefe doğru kilitleneceğiz ve başka çaremiz olmadığını bileceğiz küçük yatırımcılar olarak. Videomuza bu şekilde başlamak istedim. Önemli olduğunu düşünüyorum bu konunun ve küçük yatırımcının kendini koruyabileceği yegane durumun bu olduğunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Biz uzun vadeye odaklansak da kısa vadeli faiz artışları, ETF onayları veya onaylanmayan durumlar, davalar vesaire her zaman olmaya devam edecek ve biz de bu kısa vadede gerçekleşecek olayları, daha doğrusu uzun vade içerisinde kademe kademe gerçekleşecek bu olayları değerlendirerek portföylerimizi aslında ekleme fırsatları bulma gayreti içerisine gireceğiz. Bunlar ne demek? Yani yaşanacak bazı olaylardan kaynaklı belli başlı düşüşler olacak veya oldu. Biz bunları değerlendirdik veya değerlendireceğiz yorumunu yapacağız. Yine bu videomuz içerisinde bu uzun vadeli metrajımızda kısa kısa olacak olaylar FED gibi, SEC gibi ve bunlara bağlı olarak kripto para sektörüne tesir edebilecek haberleri sizlere yine bu video içerisinde sunacağım. Grafik analizlerimiz de olacak. Önemli olacağını şimdiden belirtmek isterim. Bu maksatta videonun sonuna kadar izlenmesi kripto para hayatınızın seyrine yine etki edecektir kıymetli arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım.
Önceki gün ABD TÜFE verisi açıklandı. Bu önemli bir durum. Neden? Çünkü Fed'in, FOMC'nin faiz artışını etkileyen yegane unsurların başında geliyor. Beklentilerin üzerinde gelen bir enflasyon verisiyle karşı karşıya kaldık. Geçen veri 3.7 idi. Beklenti 3.6 idi Eylül ayı verisi için. Fakat gelen veriye baktığımız zaman %3.7 olarak karşımıza çıktı. Yani beklentilerin binde bir üzerinde bir puanla karşılaştık. Bu esasen Fed'in tutumunu etkileyecek ve özellikle faiz artırımı söylemlerini tekrardan gündeme getirecek unsurlardan bir tanesi. Kripto paralar ve birçok global endeksin bu hususa bağlı olduğunu biliyor idik ve faiz artışları sesleri yükselmeye başladığı için de tekrardan bu enflasyon verisiyle beraber yine bir çıtır düşüş olma ihtimali söz konusu. Fed'in olası bir faiz senaryosuyla karşı karşıya kalırsak. CME grubun buradan verilerine baktığımız zaman beklentilerin şu an %85.1'inin herhangi bir faiz artırımı olmaması yönünde olduğunu bizlere gösteriyor. Yine beklentilerin %14.9'unun da faiz artışının 25 bazlık olma ihtimalinden bahsediyor önümüzdeki toplantı içerisinde. Bu konu önemli olacak ve şunu söylemek isterim arkadaşlar. Bu enflasyon verisiyle beraber faiz artırımı olabilecek söylemleri artmaya da başladı. Dikkate almamız gerekiyor. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi kripto paraları çıkmaz sokağa sokan isimlerin başında ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu gelmekte. En netice olarak ABD hükümeti gelmekte. Şu an piyasaların beklentisi içerisinde olduğu ve sürekli gündeme gelen Spot Bitcoin ETF'i, Spot Ethereum ETF'leri bekleniyor ve son olarak ARK Invest güncellenmiş Spot Bitcoin ETF başvurusunu tekrardan SEC'ye göndermiş oldu ve burada özellikle güncellenen bu başvuru içerisinde bütün detaylara değinildiği ve SEC'nin bug olarak işaret etmiş olduğu konuların üzerine tamamen gidildiği ve herhangi bir hata kusur olmama gayreti içerisinde olduklarını söylüyorlar raporla alakalı ve artık bu saatten sonra SEC'nin bu başvuruyu reddetme ihtimalinin çok çok düşük olduğu söylemleri söz konusu. Artık o kadar fazla başvuru birikmeye başladı ki SEC tarafına Spot Bitcoin ETF ile alakalı ve bu başvuruların neticesinde de bir birikme ve baskı oluşuyor. SEC tarafına Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler bu birikmeler ve baskı neticesinde acaba nasıl kararlar verecek önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda bunu oldukça merak ediyorum. Ama büyük isimler ve şirketler, kurumlar beklentilerini açıklıyorken bu beklentiler içerisinde kesinlikle Spot Bitcoin ETF'nin onaylanacağı söylemleri hakim. Bunu da belirtmek isterim. Tabii bu piyasada para kazanmayı bilen büyük isimler, görece orta ölçekli isimler Para kazanma yöntemlerini genişletmeye devam ediyor. Bunlardan bir tanesi özellikle Bitcoin madenciliğiyle iş ve işlem yapan işletmeler. Son olarak dünyanın en büyük Bitcoin madencilerinden olan CleanSpark 12,5 milyon dolar değerinde Bitcoin madencilik cihazı aldığını duyurdu. Burada tabii ki ileriye yönelik bir yatırım yaptığını görmekteyiz. Biliyorlar ki Bitcoin'in değeri yukarıya doğru katlanacak. Halving'den sonra daha kıymetli hale gelecek madencilik. Bununla beraber getiriler daha kıymetli hale gelmeye başlayacak. Bitcoin'in fiyatlanmasıyla beraber ve buna yatırımlar yapıyor Bitcoin şirketleri gördüğünüz gibi. Bu da aslında bizlere arkadaşlar Bitcoin'in gidişatıyla alakalı ekstradan bir işaret vermektedir. Büyük kripto brokerlarından olan Genesis tekrardan kripto para çekimlerini durdurduğunu açıkladı. Bu konu aslında bizlere yeniden gündeme bir konunun getirilmesini sağladı. Kripto paralarımızı borsalarda, brokerlarda bırakmayalım arkadaşlar. Söyleye söyle dilimde tüy bitti. Hatta bu konuyla alakalı sizlere özel bir soğuk cüzdan videosu dahi çektim. Bu soğuk cüzdanlarla alakalı birkaç arkadaşımıza hediyeler çekilişi yaptım ve bu arkadaşlara hediyelerini, soğuk cüzdan hediyelerini gönderdim. Ama bu süreç içerisinde, bu dediğim süreci 4-5 videoluk yanlış hatırlamıyorsam bir süreç içerisinde sizlere anlatmıştım. Hala görüyorum ki soğuk cüzdanlara talebiniz oldukça minimum düzeyde arkadaşlar. Bu sizlerin gidişatı açısından küçük yatırımcılar olarak yapmayan kişiler için söylüyorum. Hiç iyi değil maalesef. Şimdi yatırım yapıyorsunuz. 1000 dolar yapsan, 500 dolar bile yapsan bunu borsalarda bırakmaman lazım. Ne yapacaksın? Gerekirse 30-40 dolar, 50 dolar, 60 dolar neyse soğuk cüzdan alacaksın ve onun içerisinde kendi kripto yatırımlarını saklayacaksın. Bu hem senin için motivasyon da olur hem de güvenli bir şekilde kafanda soru işareti olmadan, borsa battı mı, o çıktı mı vesaire soru işaretleri olmadan kafan rahat bir şekilde uyumanı sağlayacaktır. Bu bakımdan bu kültürü lütfen özellikle Türk yatırımcılara sesleniyorum arkadaşlar. Edinin. Dolar çok fazla kıymetlendi ülkemizde bildiğiniz üzere. O yüzden Türk yatırımcılar diyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu bakımdan sahip çıkın yatırımlarınıza ve soğuk cüzdanlar edinin. Gördüğünüz üzere Genesis tekrardan çekim işlemlerini durdurdu. Ne yaparsan yap. Bakın bu konuyla alakalı bir iki tane de örnek vereceğim. Mesela BTC Türk'ün kurucusu Kerem Tibuk açıklama yaptı. Dedi ki kaç kere söyledim, kripto paralarınızı cüzdanlarınızda kendiniz saklayın. Yani bunu bir borsanın kurucusu söylüyor. Buradan anlaşılması gerekiyor aslında. Borsa içerisinde saklanmaz. Siz kendiniz soğuk cüzdanlar vasıtasıyla kriptolarınızı saklamalısınız. Yine Blockstream CEO'su böyle bir açıklama yaptı ve kripto paralarınızı, bitcoinlerinizi kesinlikle soğuk cüzdanlarda saklayın dedi. Bakın bunlar kripto paralarla alakalı önemli isimler ve belli yerlere gelmiş isimler olduğu için ve aslında bu belli yerlere Gelmek de çok önemli değil. Sizin bilinçlenerek bunu yapmanız gerekiyor. Bu isimleri tanıyorsanız bunları baz alarak, referans alarak en azından hani benim söylemim çok bir şey ifade etmiyorsa bu arkadaşların isimlerin söylemlerini baz alarak soğuk cüzdanlar edinin ve bunlarda kripto paralarınızı saklayın arkadaşlar. Nasıl kullanılacağıyla alakalı hiç bilgisi olmayan arkadaşlarım kanalımdan soğuk cüzdan videosuna giderek bu konuyu öğrenebilirler. Şimdi geçelim grafik analizlerine arkadaşlar. Öncelikle dolar endeksinin grafiğiyle başlamak istiyorum. Bir önceki dolar endeksi analizimde sizlere söylemiştim ki şu bölgede bir destek var ve 0.382 Fibonacci seviyesiydi ve buradan destek alarak tekrardan yukarıya bir yükseliş gerçekleştirdi dolar endeksi. Bu özellikle bugün içerisinde gerçekleşti. Bunun sebebi ABD enflasyonunun beklentilerin üzerinde gelmesi ve buna bağlı olarak tekrardan faiz artışlarının gündeme gelmesinden kaynaklı oldu. Bu da ABD dolarının daha değerli hale getireceği için dolar endeksi de yukarıya doğru gitti. Şu an tekrardan hedef 107.20 dolar seviyeleri. Burayı kırarsa daha da kuvvetli ilerleyecektir. Fibonacci 618 seviyesi, bakın şu yukarıdaki gri alana doğru ilerleme içerisine girebilir dolar endeksi. Bu da 109,2 dolar seviyelerini işaret ediyor. Bunun dışında USDT yani Tether paritesinin grafiğine bakmak istiyorum. Tether hakimiyeti daha doğrusu. Burada yine kritik bir bölgedeyiz arkadaşlar. Bakın Tether güçleniyor. Yani kripto paralar içerisindeki hakimiyeti en yüksek olan dolar paritesi yükseliyor hakimiyeti. Burada şu gri alan önemli bir direnç bölgesi ve buradan satış yiyorduk. Buranın üzerinde artık çok daha fazla yükselmesi Tether'in kriptolarda daha fazla geriye gidişatı işaret eder. Ancak şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. Burayı her denedikten sonra özellikle üzerine 1-2 böyle yeşil mum attıktan sonra şuradan da görüyorsunuz, buradan da görüyorsunuz, şurada da görebiliyoruz. Tekrardan aşağı doğru şelale formasyonu gerçekleştirdi. Burada bir düşüş, burada bir düşüş. Yani demem o ki önümüzdeki günlerde tekrardan kriptolarda bir aşağı doğru, yani fiyatlarda yukarı, Tether'de aşağı doğru hareketlenme ihtimalimiz söz konusu direnç bölgesinde olmasından kaynaklı. Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman hala destek bölgesine doğru bir ilerleyiş görüyoruz. Desteği söylemiştim, 26.200 dolar seviyeleri hala geçerlidir. Buranın kırılımı fiyatı 25.200'lere kadar çeker arkadaşlar. Bu 27.200 dolar seviyelerinin altına kırılım benim pek hoşuma gitmediği için teknik anlamda bir sonraki destek bölgesinin beklenmesinin daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ethereum'a geçelim. Şimdi Ethereum'un fiyat grafiğine, Ethereum dolar grafiğine geçmeden evvel Ethereum'un hakimiyet grafiğinde çok önemli bir konuma geldiğimizi sizlere göstermek istiyorum. Bakıldığı üzere ta burada 2019-2020 başından gelen bir trend başlangıcı var. Ethereum'un marketteki hakimiyeti üzerine bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu gösteren grafik bu arkadaşlar ve günlük bir grafikte olduğumuzu belirtmek isterim. Bakınız şuradaki tarihi itibariyle 10 Ekim 2023 Salı günü tarihi itibariyle bu yükselen trend tam 3 yıl sonra neredeyse aşağı kırıldı. Bu da artık Ethereum hakimiyetinin teknik grafiği okuma bazlı olarak hakimiyetinin daha da fazla azalabileceğini bizlere söylüyor. Maalesef bu da altcoin'lere de yansıyacaktır. Yani Bitcoin hakimiyetinin daha fazla yukarı gitme ihtimaliyle karşı karşıya kalacağız önümüzdeki dönemlerde. Çünkü Bitcoin'de bir direnç bölgesini geçmişti, retesti yapmıştı ve tekrar kafasını yukarıya doğru kaldırmıştı dominans bazlı olarak. Yani önümüzdeki günlerde, haftalarda Bitcoin'in marketi daha fazla süpürdüğü bir yapıyla karşı karşıya kalma ihtimalimiz oldukça fazla. Bu düşüş meyilli de olabilir, yükseliş meyilli de olabilir. Hakimiyet bazlı olarak konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi Ethereum grafiğine geldiğimizde takip etmemiz gereken en önemli yer Ethereum'da şuradan başlayan yükselen trend yapısı 18 Haziran 2022'den başlamış ve buranın teknik destek bölgesine, trend bölgesine tekrar yaklaştık. 1460 dolar seviyelerinde bulunan bir bölge. Bu kırılımı telafi edecek bir yatay destek bölgesi daha var. Orası da 1415 dolar bantları. Yani şu aralığın altına düşmediği müddetçe şuradaki aralık bir problem olmayabilir. Yatayda biraz daha seyredebilir şu şekilde. Fakat buranın altına doğru bir geri çekilme yaşarsak, düşüş yaşarsak işte orada sıkıntı başlayabilir. Kendisinde bunu da arz etmiş olalım Ethereum'la alakalı. Bir sonraki grafiğimiz XRP grafiği tabii ki. XRP'de işler yolunda gitmiyor. Teknik anlamda arkadaşlar 0.48 seviyelerinde bulunuyoruz. Bu bölgelerin hemen alt bölgesinde şu seviyelerde 0.46'larda teknik destek ve önemli bir alış bölgesi mevcut. Bu bölgeye kadar geri çekilirse buradan bir kademe düşünülebilir. Buranın altına saparsa da 0.42 seviyelerinde daha makul sayılabilecek bir destek bölgesi bulunmaktadır. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle kısa vadeli, uzun vadeli herkesin fikri de kendisinedir. Orası da ayrı. Şimdi geçelim son olarak markette momentumu yüksek projelerden bir tanesi olan Fil veya Filecoin projesine. Burada bir trend kırılımı yaşamaya yakın olduğumuzu görüyoruz. Çünkü bir sıkışma artık söz konusu. Yatayda bulunan şu 3.11 dolar seviyelerinin sürekli alındığını görüyoruz birkaç haftadır. Buranın üzerine seker ve yukarıda bulunan 3.3 dolar seviyelerinin üzerine atabilirse kendisini yukarıda 3.43 gibi bir direnç seviyesiyle karşılaşacak. Buranın üstüne de atarsak fiyat muhtemelen 4.20'leri test etmek isteyecektir. Filecoin projesinde yakın stoplu ilerlemek faydalı olabilir arkadaşlar. Evet, tüm bu anlatmış olduğum grafiklerle alakalı veya Dünya hisseleri, endeksleri, emtialar, ETF'lerle alakalı komisyonsuz bir şekilde işlem yapmak isterseniz Quantfury platformunu incelemenizi öneririm arkadaşlar. Herhangi bir komisyon ve işlem ücreti ne kadarlık bir pozisyon açarsanız açın alınmıyor. Bununla beraber aşağıdaki davet kodum ile siteye dahil olduğunuz zaman 3 ila 250 dolara kadar da bir ödül verdiklerini belirtmek isterim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoya yorum ve beğeni bıraktığınız için hepinize ayrıyetten teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.